Trafik kazasının enkazından yeşil sahalara Diego Forlán. Babası eski milli futbolcu olan Forlán gençlik yıllarında tenis oynamayı severdi. Kız kardeşi geçirdiği trafik kazasından dolayı sol tarafından sakat kaldı. Forlán ise aile mirasını devam ettirmek için futbol oynamaya başladı. Independiente'de dört yıl top koşturduktan sonra adanın dikkatini çekti ve United'a transfer oldu. Kritik goller bulup kendini sevdirse de yıldızı adada parlamamıştı. İspanya'ya Villarreal'e transfer oldu ve takımının ilk kez Şampiyonlar Ligi'ne katılmasına büyük katkı sağladı. Torres'in yerini doldurmaya Atletico Madrid'in yolunu tuttu. iki bin dokuzda Altın Ayakkabı kazandı. iki bin onda Avrupa Ligi'nin finalinde takımının iki golünü atarak kupayı takımına kazandırdı. Milli takımında önemli goller kaydeden Forlán iki bin on birde Copa America'da mutlu sona ulaştı. otuz iki yaşında Inter'e transfer olduktan sonra kariyeri düşüşe geçti ve altı Ağustos iki bin on dokuzda futbol sahnesinden emekli oldu.